Şu anda Bulgaristan'a giriş sınır kapısındayız. Sırbistan çıkış.
Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere şu anda kapı sakin. Kapıkule. Her kapı açık. Kapı başına 2-3 araba var. Rahat rahat çık giriş yapabiliyoruz. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim. Kazasız belasız. Herkesin ailesine, eşine, dostuna kavuşması dileğimle. Tüm adminlere, Sıla Yolu çalışanlarına, arkadaşlara çok teşekkür ederim emeğinize. Hakkınız ödenmez. Allah'a emanet olun. Herkese iyi tatiller dilerim.
Günaydın arkadaşlar. Küçük bir kaza atlattıktan sonra inşallah devam yolumuza yeni Avusturya'ya giriş yaptık. Allah'a emanet.
Sırbistan'dan herkese selamlar. Saat 5'e 10 geçiyor. Belgrad'a doğru gidiyoruz. Herkese iyi yolculuklar.
Saat 7:50 Cumartesi Avusturya'dan çıkış yapıyoruz. Slovenya gümrük kapısına geldik. Avusturya çok sakin geçti. Yalnız çok radarlar var ülkede. Ona dikkat edin. Bazen 100'e düşüyor, bazen 80'e düşüyor ve çok az yol çalışmaları vardı. Allah'a emanet olun.
Şu an Sırbistan girişteyiz. Çok kalabalık. Hem önümüz hem arkamız yavaş işliyor gümrük. Herkese hayırlı yolculuklar.
Taraf Sırp.
Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı yolculuklar.
10-15 dakika öncesi Sırbistan'ı terk ettik. Sınırdan çıktık. Şu an Bulgaristan Sofya yolunda Kapıkule'ye kadar devam ediyoruz. Yollar boş. Hayırlı yolculuklar. Değerli arkadaşlar, Sofya istikametinde ilerliyoruz. Yol çalışmasından dolayı Sofya istikameti köy yolundan devam ediyor. Tüm gurbetçilerin bilimine hayırlı yolculuklar.
İyi günler arkadaşlar. Şu an Sırbistan çıkışı, Bulgaristan giriş sınırındayız. Biraz yoğunluk var ama korkulacak bir durum yoktur. Herkese hayırlı yolculuklar, iyi günler dilerim.
Arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şu an Bulgaristan, Sofya ve Svilengrad üzerinden Kapıkule'ye doğru devam ediyoruz. Bu güzergah üzerinde hız sınırına dikkat edin. Hız sınırı maksimum 140 ve yol üstünde radar var. Herkesin bilgisi olsun. Hayırlı yolculuklar.
Peki, Perşembe günü yolculuğumuz Danimarka İsoy'dan başlamıştır. Bugün itibariyle Sivas Sarkışla'da sona ermiştir. Herkese iyi günler.
Değerli arkadaşlar, Bulgaristan Türkiye sınırına geldik. Çıkış kapısı. Birazcık yoğunluk var. Bilginiz olsun. Hayırlı yolculuklar.
Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Rusçuk Köprüsü'ndeyim şu an. Motorları kapattık, bekliyoruz. Böyle bayağı sürecek gibi duruyor. Yeni bir şey olursa güncellerim.
5 Temmuz 2025 Cumartesi günü saat 2:42 Hırvatistan Sırbistan gümrüğüne geldik. Bura baya kalabalıktır. Arkası da doluydur. Ama iyi kötü ilerleniyor daha. Daha demin yavaştı, biraz hareket etmeye başladılar. Hırvatistan'a girenlere kolay olur. Boş buralar.
Yo, hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet olun. Sırbistan'a girmeden önce sim kartlarınızı kapatmayı unutmayın lütfen.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Bulgaristan sınırından çıkıyoruz. Türkiye sınırlarına gidiyoruz. Yoğunluk şu an fazla yoktur. Belki 20 dakika bekleriz veya yarım saat. Umarım daha sonra yoğunluk olmaz. Herkese iyi yolculuklar.
Sırbistan giriş.
6 Haziran 2025 Pazar günü konumuz Bulgaristan sınır kapısı ve Türkiye sınır kapısına geldik. Kapıkule'ye geldik. Sağ salim geldik, sıkıntısız geldik. Bulgaristan'dan çok rahat geldik, geçtik. Yollar tertemizdi. Radar pek yoktu. Kapıkule ve Bulgaristan sınır kapısında bayağı yoğundu. Yavaş akan, yavaş akılıyor buradan. Arabalar yavaş yavaş geçiyor ama yavaş yavaş da dolmaya başlıyor buradan. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun.
Şu an Hırvatistan'dayız. Sırbistan gümrüğüne aşağı yukarı 250 kilometre kaldı. Buraya kadar yollar açıktı. Her şey yolunda. Şu an saat 4.30. Herkese hayırlı yolculuklar.
Şu an Tompa sınır kapısına geldik. Önümüzde bir araç var. Saat şu an 12.22. Çok sakin.
Merhaba, biz de Tompa sınır kapısına geldik. Saat 12.39 geçiyor. Önümüzde iki tane araba var, 2-3 tane var.
Evet. Merhabalar. Sırp sınır kapısındayız. Saat 18.41. Arkamızda 4-5 tane bir araba falan var. Yani bir 20 dakika en fazla diyebilirim yani bekleme giriş için.
Şu anda Bulgaristan'a giriş sınır kapısındayız. Sırbistan çıkış. Yavaş yavaş da olsa ilerliyor. Şu an Kalotina sınır kapısındayız. Tarih 6 Temmuz 2025. Saat 19.15. Hafif bir yoğunluk var. Yavaş da olsa ağır da olsa ilerliyor.
Şu an 7 Temmuz, saat 12.30. Kapılar orada. Ve arkamızda çok kalabalık değil.
Merhaba, Kapıkule'ye geldik. Saat 1.29. Önümüzde bu kadar araba var. Sadece Bulgar'dan giriş orada rahat 1,5 saat bekliyoruz. Haberiniz olsun.
Şu an 7 Temmuz. Bulgar kapıdayız. Kapıkule'nin oradayız. Pek bir ilerleme yok. Yeni geldik. Bakalım.
Sırbistan çıkış, Bulgaristan'a doğru gidiş. Ortalama 15 dakikalık bir süre olacak. Tam yarım saattir Sırbistan'dan çıkamadık. Çok kuyruk var. İlerlemiyor gibi gözüküyor.
Var canım benim.
Yaklaşık 1 kilometredir bu şekilde geliyorum. Daha 1,5 kilometre daha yolumuz böyle sıkışık. Bükreş yolu bu şekilde. Yoğun diyemeyiz, boş da diyemeyiz. Normal.
Bugün 8 Temmuz. Şu anda Belgrad'dan çıktık. Yollar sakin, güzel. Bir sıkıntı yok. Herkese hayırlı yolculuklar.
Sırbistan çıkışı, Bulgaristan girişi. Bulgar gümrüğünde Sırp'taki kadar hızlı ilerlemiyor maalesef. Yoğunluk gitgide artıyor şu an.
Arkadaşlar yolculuğum çok güzel geçiyor Allah'ın izniyle. Şu anda Dresden'e yaklaştım. Bir mola verdim. Yollarda en ufak bir sıkıntı yok şu ana kadar. İnşallah böyle bu şekilde de devam eder. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum.
Bulgaristan Varna yolundayım. Herkese hayırlı yolculuklar. Buraya gelene kadar sınırdan bu tarafa hemen hemen 5 ya da 6 tane radar saydım. Özellikle 70'ten 50'ye düşen yerlerde çok dikkat etmek lazım. Çünkü 70 tabelasıyla 50 tabelanın arasında 100 metre mesafe ya var ya yok. Ve genelde o bölgelerde pusu kurmuşlar. Çok dikkat edelim arkadaşlar. Hayırlı yolculuklar.
Sırp giriş 5 dakikada geçtik sınırı.
Selamlar arkadaşlar. Şu anda Prag'a 60 kilometre kaldım. Molda mazot molası verdim. Çekya'da sadece tek tünel açık, gidişli gelişli ama hiçbir sıkıntı yok. Şu yollar gayet güzel. Selamlar.
Sırbistan'ın sınır kapısı boştur. Gördüğünüz gibi. Şükürler olsun. İkinci kapıda 3 peronlar var. Yani burası da bayağı sakin.
Şu an <clears throat> Bulgaristan gümrüğüne geldim. Birazdan da kısmet olursa Hamzabeyli gümrüğüne geçeceğim. Gördüğünüz gibi hiç araba yok. Önümde iki tane var.
Arkadaşlar, Hamzabeyli Gümrük Kapısı'na geldim. Şu an burada önümde sadece iki tane araç var. Hepinize, yolda olan herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Allah sevdiğinize kazasız belasız kavuştursun inşallah. İyi akşamlar.
9 Temmuz İpsala sınır kapısı. Yunanistan'a geçeceğiz. Sabah 6-7 araçlık bir sıra bekliyoruz şu an.